Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pizza yapacağız. Öncelikle malzemelerimi söylüyorum. Hamurumun malzemelerinde bir çay bardağına yakın şöyle bir parmak eksik zeytinyağımız var. Bir paket mayamız var. Yaş maya da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı şekerim var. Bir tatlı kaşığı tuz ve aldığı kadar un ekleyeceğiz. Tabi biraz da ılık suyum var. Hamur yoğurma kabıma aldım. Şimdi şekerimi ekliyorum. Mayamı ekliyorum. Ilık suyumu ekliyorum. Bu bölümde demir kaşık kullanmanızı tavsiye etmem. Tahta ya da böyle silikon kaşık kullanabilirsiniz. Mayamızın aktifleşmesi için daha iyi olur. Mayamı, şekerimi ve ılık suyumu karıştırdım. Şimdi tuzumu ekliyorum. Ve unumu eklemeye başlıyorum. Birazdan da zeytinyağımı ekleyeceğim. Yumuşak ve ele yapışmayan bir hamur elde ettim. Tezgahımı alıp biraz daha yoğurmaya devam ediyorum. Şimdi hamurumu hamur yoğurma kabının içine alıyorum tekrar ve mayalanmaya bırakıyorum. Şimdi ocağıma geldim ve salçalı sos hazırlayacağım. Birazcık sıvı yağ ekliyorum. Bir adet domatesim var. Doğradım. Domateslerim yumuşamaya başladılar. Kapağımı kapatıyorum ve biraz pişmeye bırakıyorum.
Şimdi de salçamı ekliyorum. Çok az su ekliyorum. Birazcık tuz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da kekik. Artık salçalı sosumuz hazır. Tezgahımı unluyorum. Hamurumu tezgahıma aldım. Pizza hamurumu açtım. Şimdi tepsime alıyorum. Pizzamın kenarlarının çıtır olması için kıvırmaya başlıyorum. Şimdi salçalı sosumu ekliyorum. Salçalı sosumu güzelce yaydıktan sonra malzemelerimi koymaya başlayabilirim. Zeytinim, sucuk, salam, biberlerim, mısır ve kaşar peynirim var. Hepsini sırayla diziyorum. Pizzama bütün malzemelerimi ekledim. Fırınımı 220 derecede ısıttım. 7-8 dakika boyunca pişireceğiz. Pişmeye başladıktan sonra üstüne biraz kaşar ekleyip kaşarın kızarması için tekrar bir 2-3 dakika daha pişirmeye devam edeceğiz. Burada da bir karışımım var. Pizzamın taban hamurunun yumuşak olması için yaptım bu karışımımı. Bir yumurta ve yarım çay bardağı sütle yaptım. Artık pizzamız pişmeye hazır.
Şimdi kaşarımızı ekleyebiliriz. Artık pizzamız pişti. Servis etmeye geçebiliriz. Artık pizzamız pişti. Şöyle göstereceğim. Efsane bir pizza oldu. Gerçekten göründüğü gibi. Sizlerin de denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olursanız ve videolarıma like atarsanız çok mutlu olurum. Herkese afiyet olsun.